Her sabah uyanıp daha fazla uyumama rağmen neden bu kadar yorgunum diye düşünüyorsan sorun sende değil. Sorun yanlış uyku mimarisini kullanıyor olmanda. Bu videoda sana şunu göstereceğim. Daha az saat uyuyup çok daha zinde uyanmak gerçekten mümkün. Ve bunu sağlamak sihir değil, tamamen bilim. Başlayalım. Uyku düşündüğün gibi tek parça bir süreç değil. Beynin gece boyunca tekrar tekrar döngüler halinde ilerler. Hafif uyku, derin uyku, REM. Her döngü yaklaşık 90 dakika sürer. Ve işin en kritik kısmı şu: Zinde uyanmak, kaç saat uyuduğuna değil, döngünün hangi noktasında uyandığına bağlıdır. 9 saat uyuyup döngünün ortasında uyanırsan yorgun kalkarsın. Ama 6 saat uyuyup döngünün sonunda uyanırsan şaşırtıcı derecede canlı hissedersin. Bu yüzden seni uyandıran şey süren değil, zamanlama. Peki bunu nasıl kendi lehine çevireceksin? Birinci adım. Uyku zamanını döngülere göre ayarla. 4 döngü eşittir 6 saat, 5 döngü eşittir 7.5 saat. Alarmını bu saatlere göre kur. Her zaman döngünün bitişine denk gelen bir saat seç.
İkinci adım, uyku kaliteni arttır. Daha kısa uyusan bile daha derin uyku aldığında enerjin katlanarak artar. Bunun için 3 altın kural var. 1. Yatmadan 90 dakika önce ekranı kapat. Mavi ışık, melatonin üretimini dakikalar içinde öldürür. 2. Odayı 16 ila 19 derece santigrat arasında tut. Vücut ısısı düştüğünde doğal olarak daha hızlı derin uykuya girersin. 3. Yatmadan önce ekrana değil, rutine gir. Ilık duş, hafif esneme, minimum ışık. Beyin bu sinyalleri kapanış zamanı olarak algılar. Üçüncü adım, sabah kortizol dalgasını doğru kullan. Uyandıktan sonra 10 dakika içinde güneş ışığı alırsan, beynin uyanıklık hormonlarını doğru sırayla salgılar. Bu da daha net odak, daha iyi ruh hali, gün boyunca daha stabil enerji demek. Ve bu alışkanlık akşamları daha hızlı uykuya dalmanı sağlar. Dördüncü adım, kafein döngüsünü yönet. Öğleden sonra içtiğin her kahve, gece uyku basıncını sabote eder. Beynindeki adenozin reseptörlerini kapattığı için uykululuk hissini geç geciktirir. Sonuç, az uyku artı düşük kalite. Bu yüzden kafeinin tamamen bırakmana gerek yok. Sadece sabah saatlerinde kullan ve öğleden sonra sakın dokunma. Sonuç, daha az uyku, daha fazla enerji tamamen mümkün. Tek ihtiyacın olan şey, doğru zamanlama, doğru ritüel ve doğru uyku kalitesi. Unutma, uykunun gücü sürede değil, mimaridedir. Bunu kontrol etmeyi öğrenirsen, hayatının en verimli dönemine girebilirsin.